Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şampiyonlar Ligi'ni tanıtacağım. Şampiyonlar Ligi'nde Kupa, Süper Lig şampiyonları, kupa kazananları, bütün takımları anlatıyor. Mesela Liverpool'da Manchester City'nin lakabı bir tane teknik direktörü olunca bebek bebek adına gelmiş. Beşiktaş'la Liverpool'u 5-0 yendiği için Kara Kartal yükseliş yaptı. Sonra da Porto'nun ejderhasını Game of Thrones ejderhası zannettiren. Sonra Real Madrid dünyanın en çok kupa kaldıran kişiymiş. En soğuk maçla Galatasaray Juventus kanlı maçmış. Ve son olarak Real Madrid Liverpool'a 2-0 yenilirken 4-2'ye dönüşmüş. Bugünlük de bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.